Kararsız mısın? Ne yapacağını bilmiyor musun? Kalbin dertli ama cevap sessiz mi kalıyor? Sen kanalımıza abone olurken kalbinin rehberini birlikte bulalım. Kasas Suresi altmış sekiz. Ayette diyor ki, ve rabbuke yahluku ma yeşâ'u ve yahtar, ma kâne lehumul hiyara. Yani Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Seçme hakkı onlara ait değildir. Bu ayeti otuz üç kere huzurla teslim olmak, doğru kararı hissetmek niyetiyle oku. Rabbim kalbimi sakinleştir. Hakkımda iki dünya içinde en hayırlı ve mutluluk verecek kararı bana ilham et. Kalbinin karmaşası durulacak. Çünkü Allah en doğruyu seçendir. İç huzur, doğru kararın anahtarıdır. Dua et, kalbine kulak ver, sabret. Kanalımıza abone olduğun için teşekkürler. Benzer içerikler için takipte kal.